Hepinize merhaba kıymetli izleyicilerimiz. Esra Erol'un programında anlattıklarıyla bir fuhuş çetesini çökerten 19 yaşındaki Zeynep, sosyal medya hesabından açtığı canlı yayında ismini verdiği için gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan Halil isimli gençten tehdit mesajı aldığını söyledi. Haberin devamını geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programına çıkan Gürcünaz isimli anne 3 kez evden kaçan kızı Zeynep'in bulunması için yardım istedi. Kısa sürede bulunan Zeynep anlattıklarıyla bir fuhuş çetesinin çökertilmesini sağladı. Evden sürekli kaçan 19 yaşındaki Zeynep, Esenyurt'ta Aysel adlı bir kadının kendisinin eve götürdüğünü açıkladı. Evin birçok kez fuhuş yüzünden ihbar edildiği ortaya çıkınca da Zeynep'ten peş peşe itiraflar geldi. Genç kız aynı evde 7 kişi yaşadıklarını, Aysel'le haftalık 700 liraya anlaştığını stüdyoda itiraf edince polis devreye girdi ve olayda adı geçenler gözaltına alındıktan sonra tutuklandılar. Fuhuş çetesiyle ilgili tüm bildiklerini anlatan Zeynep, Halil isimli birinin kiralık evlerini bu iş için kullandığını ve çeteye yardım ettiğini ileri sürdü. Açıklamanın ardından gözaltına alınan Halil ise ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Esra Erol'un programına davet ettiği Halil canlı yayına çıkmak istemedi ancak babasını yolladı. Yayına çıkıp oğlu hakkında iddiaları yalanlayan baba, Zeynep ve annesinin tavırlarından rahatsız olunca stüdyoyu terk etti. Bu yaşananların ardından önceki akşam sosyal medya hesabından bir canlı yayın açan Zeynep, takipçilerinin merak ettiği soruları yanıtladı. Yarım saat canlı yayın yapan Zeynep'in yayınını izleyen Halil'in "Ben Halil, kurtuldun mu sandın benden?" diyerek tehdit mesajı attığı iddia edildi. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın.